Ya bu Mustafa Kemal Atatürk, şimdi bu o kadar enteresan bir konu ki şimdi hepimiz için Einstein'dan daha zeki, Brad Pitt'ten daha yakışıklı, Nostradamus'tan daha ileriyi gören, yani herkesin bir Atatürk'ü var şeyde.
Evet. Evet.
Ama biz hiç gerçek Atatürk'ü hiç görmemişiz.
Kaç yaşa kadar çocuklarımızla gidebiliyoruz?
Şu anda 6 yaş üstü gidebiliyor aileyle.
Ha, çok güzel. Şahane, Ali ile gidebilirim.
Evet.
Bu arada tabii ki müthiş kadroyu da buradan yanlış olmaması adına okumak istiyorum. Hepsi canım arkadaşlarım. Eminim de şahane performansları var. Mehmet Ada Öztekin yönetiyor. Aras Bulut İynemli, Songül Öden, Mehmet Günsür, Sarp Akkaya, Berk Cankat, Esra Bilgiç başrolleri paylaşıyor. Ama ben bütün oyuncuların yani müthiş bir görsel şölen sergilediklerini düşünüyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, hepimiz, yani Hoca, Mehmet Ada, Aras, işte yani Songül'ü izlemek lazım.
Evet.
Yani böyle bir oyunculuk yok.
Evet.
İşte Enver Paşa'yı oynadı, Sarp muazzam. Ve hepimiz bir şeyler öğrendik bu süreçten.
Değil mi?
Mesela ben hep söylerim, birisi benimle ilgili olumsuz bir yargısı varsa ya şey diyeyim, ya bana bir fırsat ver, tanı. Bak belki tanırsan seversin.
<laughs> Bu cümleyi çok seviyorum.
Yani ya tanırsan seversin ya, bir tanı bakalım.
Belki tanırsan seversin.
Ya bugün dünyada ben hani sürekli uçaklardayım. Kadınlara boşanma hakkı verildi, kadınlara araba sürme hakkı verildi diye ülkelerde yer yerinden oynuyor.
Tabii.
Ya Medeni Kanun'un Türkiye'deki tarihine bakın. 1925'te bu ülkenin kadınları her türlü hakka sahip olmuş. Yani binde 3 okuma yazma oranı %60'lara çıkarılmış.
Müthiş bir şey değil mi?
Yani olağanüstü, olağanüstü. Yani Atatürk'ü insan olarak Atatürk'ü tanıdığınızda zaten çok seviyorsunuz. Bence bu filmin önüne mesela çok zorluklar çıktı. Ben kaderci değilimdir ama o şeye de inanırım, o yola.
Çok. Ben mesela dışarıdan şöyle gördüm. Filmi bile kendi yolunu çizdi.
Aynen öyle.
Hiçbir kural dinlemedi, hiçbir sözleşme dinlemedi. Kendi yolunu buldu.
Ya rahmetli Atatürk de öyle. Ya o kadar dürüst, bu kadar dürüstlükle, bu kadar vazife nasıl yapılır?
Evet işte.
Mesela bir sahne var Nuri Conker'le.
Evet.
Nuri Conker çocukluk arkadaşı. Birlikte koştukları, 4-5 yaşında evden kaçıp denize girdikleri Selanik'te çocukluk arkadaşı. Nuri Conker ona diyor ki ya Mustafa diyor, hani hiç mi diyor istemedin diyor evlenip çoluk çocuk sahibi olmayı. Böyle bir başa şey yapıyor. Ya Nuri diyor, vakit mi vardı diyor onca savaşın arasında. Şimdi böyle bir insandan bahsediyoruz. Ben
Feragat ediyorsunuz işte bazı hayallerinizden daha büyük hayaller için.
tabii
Şimdi çok büyük bir yolculuk var tabii. Şimdi 3 Kasım'da vizyona girdi.
girdi.
Uzun süre kalacak gibi görünüyor. Nasıl gidiyor?
Açık ara en çok gişeyle açılan Türk draması oldu.
Tabii ki. Hı hı.
İyi gidiyor. Sinemacılar çok memnun. Uzun zaman sonra ilk defa sinemaya seyirci geliyor.
Evet. Unuttuk sinemaya gitmeyi pandemiden sonra.
Evet, evet.
Yani yine Atatürk bir şey yapıyor ardında.
Ya aynen öyle. Şimdi mesela barolar birlikte toplanıp bütün sinemaya gidiyorlar.
Değil mi? Müthiş bir şey.
Okullar birlikte gidiyorlar. Bizimle paylaşımlarda bulunuyorlar. Ve bayılıyorum ben buna.
Müthiş. İkinci film 5 Ocak'ta vizyona giriyor ama bunun dışında siz şimdi Avrupa'da, Balkanlar'da, Orta Doğu ülkelerinde vizyona giriyorsunuz.
5 Ocak'ta vizyona giriyor. Tamamında Perşembe günü vizyona giriyoruz.
Ne diyorsunuz?
Bütün Arap ülkelerinde, 19 tane Arap ülkesinde altyazıyla ve dublajla, pardon altyazıyla Arap ülkelerinde vizyona giriyoruz.
Altyazılar hazır. Amerika'da altyazı mı dublaj mı yaptınız?
Amerika'da şu anda imzaları atacağız.
Hı hı.
İkinci filmle birlikte Ocak ayında gireceğiz.
Çok güzel.
Çin,
Kore, Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Amerika.
Avustralya giriyor, Yeni Zelanda giriyor. Güney Amerika ile imzayı atmak üzereyiz. Çin'de sansür kurulu var. Onlar izliyorlar.
Tabii orası.
Bakalım geçebilecek miyiz?
Çok merak ediyorum bunu.
Ben de merak ediyorum.
Bu arada Berlin, Brüksel, Rotterdam, Paris, Bakü, Dubai, Almatı.
Şöyle yaptık. Mesela oralarda giriyoruz ama galaları iptal etmek durumunda kaldık güvenlik nedeniyle.
İnanılmaz. Ha, neden?
Çünkü konu Atatürk olunca Türklerin, bizlerin Atatürk'ü dünyaya anlatmaması için dünyadaki birçok terör organizasyonu, birçok diaspora elinden geleni ardına koymuyor.
Evet tabii başlangıçta böyle bir hikaye var.
İnanamazsınız. Yani dünyayla Atatürk'ün savaşı, Mehmet Hocam'ın bana bir gün durdu böyle, Mehmet Adı Öztekin. Ya Saner Bey dedi, bu dünyanın Atatürk'le savaşı bitmemiş dedi. Mesela o kadar hoşuma gitti ki ve o kadar...
Bir o kadar da seviliyor ama Saner Bey. Biz burada Atatürk'le ilgili çok güzel uzmanlarla, tarihçilerle program yapıyoruz. Mesela vefatında basında yazılanlar, dünya basınında yazılanlar, onore edilme biçimi. Yani ben orayı anlayamıyorum.
Ya şöyle, o bir tane daha Atatürk gelirse korkusundandır. O kadar ürkmüşler ki o rahmetli Atatürk'ün dehasından, yapabileceklerinden bir milleti, yani gerçekten Anadolu'da birbirinden kopmuş, muazzam bir savaş yenilgisi almış, 7,5 milyon metrekare topraktan %90'ını kaybetmiş bir yapının, bir milletin, bir devletin yeniden oluşturulmasını sağlayan bir güçten bahsediyoruz, bir dehadan bahsediyoruz.
Belki de olabilir. Evet. Müthiş bir şey. Evet.
Ya
Galalarınız bile zorladı demek.
zorladı değil, yani muazzam tehditler.
İptal oldu.
Şimdi işte Songül biliyorsunuz 6-7 aylık hamile.
Tabii hamile, evet.
Songül diyor ki ben her galaya geleceğim diyor.
Ah kalbim heyecanlanır.
Şimdi böyle bakıyorum, şimdi nasıl olacak?
Haklı. İster tabii.
Bir de şey tabii yani çok kalbe dokunan bir Atatürk anlattık. Mesela özellikle Zübeyde Hanım'ı herkesin izlemesini istiyorum. Yani bizim filmimizdeki o Zübeyde Hanım'ın oğluna bakışını. Geçen hafta Darüşşafaka'da öğrencilerle birlikte izledik filmi. Çok bayıldılar.
Darüşşafaka okullarının yöneticisi bir anekdot anlattı. Tabii hepimizin gözleri doldu, ağlayanlarımız da oldu. Zübeyde Hanım ve Makbule birlikte şeye gidiyorlar, Darüşşafaka'yı ziyarete. Zübeyde Hanım diyor ki, yani diyor çok da paramız pulumuz yok diyor. Oğlan da diyor şeyde savaşta haber de alamıyorum.
Oğlan savaş.
Tabii tabii ama diyor halıları sattım, şunu sattım ve bu parayı diyor Darüşşafaka'ya bağışlıyorum diyor. Tabii çok mutlu oluyorlar Darüşşafaka'dakiler. Fakat diyor bir tek ricam var diyor. Benim oğlum diyor Mustafa diyor meyve çok sever diyor. Ne olur diyor koridorlarda hep diyor taze meyve olsun. O günden beri Darüşşafaka okullarının koridorlarında her zaman taze meyveler duruyor. Bu da Zübeyde Hanım'ın bir yönlendirmesiyle mirası.
Mirası.
Şimdi her adımında yavrusunu düşünen, hani hepimizin çocukları var, nasıl çocuklarımızı düşünüyorsak her adımında yavrusunu düşünen bir anne. Ve o gün içinde yaşarken o Atatürk değil, o da Atatürk'ün annesi değil. O Mustafa, o da Mustafa'nın annesi. Hatta bir sahnede şey diyor, anne diyor, yavrum diyor bak yaşın geldi diyor seni evlendirelim diyor. Anne diyor ne olur diyor ya diyor, yani karıştırma diyor benim diyor, görmüyor musun ortalık karışık diyor, savaş çıkacak, büyük savaş geliyor. Yavrum diyor sen kimseye karışmazsan kimse de sana karışmaz.
Çok anne lafı değil mi?
Yani şimdi bir anne lafı işte yani.
Tam yani.
Şimdi
Kimseye bulaşma, kimse de sana bulaşmasın.
burada bir anneyle evladın ilişkisinden bahsediyoruz. Harika bir şey oldu.
Çok gurur duyuyorsunuz değil mi?
Şöyle, o kadar çok insanın o kadar çok emeği var ki bu işte.
Evet.
Mesela o emekler karşılığını bulmazsa çok üzülürdüm. O yüzden şimdi bakıyorum, bizim ofisi bir görseniz şimdi işte Elif'in canı çıkıyor, Cengiz'in canı çıkıyor. Bütün ekibin canı çıkıyor. Niye canı çıkıyor? Çünkü Atatürk yaptık. Aman Atatürk şöyle olsun. Bu artık yani böyle bir maddi bir şey beklentisiyle oluşan bir şey değil. Ya şayet kötü çıksaydı, kötü olsaydı belki yayına bile koymazdık. Yani Ata'ya saygısızlık yapmayalım diye.
Bu arada 14 milyon dolar diye başladığınız yolculuk 25 milyon dolarla mı bitti?
Şöyle 14 milyon 700 bin dolar sadece prodüksiyon tarafı.
Ne diyorsunuz?
Sonraki takip eden dönemde şu anda 24-25 milyon dolardayız.
Değer ama.
Vallahi az bile.